Şifahane programından herkese merhaba. Ben diyetisyen Didem Usta. Bugün çölyak rahatsızlığından bahsetmek istedik. Nadir görülen hastalıklar arasında aslında son zamanlarda en çok duyduğumuz rahatsızlıklar arasında çölyak. Peki çölyak nedir? Çölyak, buğday, arpa, çavdar içerisinde bulunan glutene karşı kişinin sindirimsel olarak sıkıntı yaşaması ve bir bağışıklık sistemi rahatsızlığıdır. Her yaşta ortaya çıkabilir, fark edilmesi bazen geç olabilmekte ve fark edilmesi geç olduğu takdirde de kişide diğer semptomlarla birlikte ya da diğer rahatsızlıklara sebep olduğu için erken aslında düşünülmesi ya da tespit edilmesi bizim için önemli rahatsızlık grubundan. Peki neleri tüketemez çölyak hastaları? Çölyak hastaları buğday, arpa, çavdar ve bunlardan yapılmış ürünleri, bulgur pilavı örneğin tüketmekte sıkıntı yaşanır ya da makarna tüketmekte sıkıntı yaşanır. Yine çölyakta glutensiz ürünlerle beslenme önerilmekte ve bu glutensiz ürünleri aslında şu an çoğu kafede ve çoğu marketten temin edebilmekte çölyak hastaları. Eskiden bunları temin etmek biraz daha zordu ama şu an ulaşmak bir tık daha kolay. Peki glutensiz beslenme sadece çölyak hastalarının uygulayacağı bir program mı olmalı? Hayır, bazen çölyak hastası olmadan da aslında glutene karşı intoleransınız, yani sindirim zorluğunuz olabilmekte. Bu tür durumlarda karın ağrısı, ishal gibi belirtiler kişiler yaşamaktadır. Gluten intoleransı çölyaklı kişilerde de farklılık gösterebilmekte. Örneğin bazı çölyak hastaları şampuanların içerisindeki ya da diş macunu içerisindeki maddelere karşı da intolerans gösterirken bazıları daha tolere edebilir durumdadır. Aynı şey yulaf için de geçerlidir. Çölyak rahatsızlığı yaşayan kişilerin %50 kadar kısmı yulaf tüketebilirken %50 kadar kısmı yulafı tüketmekte zorluk yaşarlar. Bunun için de aslında şu anda günümüzde glutensiz yulaflar üretilmeye başladı. Bu yine kişinin aslında kendini değerlendirmesiyle tespit edebileceği bir durum. Yulaf tüketilip tüketilemeyeceği ama kesinlikle beyaz un, bulgur tüketememekteler. Bunlar yerine glutensiz undan yapılmış ürünleri alabilmekteler. Glutensiz beslenme sade ve sadece çölyak hastalarının uyguladığı bir program mı? Hayır, çünkü bağırsak geçirgenliğine sebebiyet verebiliyor glutenli ürünler ya da şu şekilde ifade edilebilir. Kişi bağırsak geçirgenliğine sahipse, örneğin İBS rahatsızlığı varsa ya da bağırsak geçirgenliğine bağlı herhangi bir otoimmün rahatsızlıkla karşılaştıysa, fibromiyalji gibi, romatizma gibi hastalıklar yaşadıysa yine glutensiz beslenme destek olarak kullanılabilir ve bu glutensiz ürünlere aslında günümüzde ulaşmak daha kolay. Çünkü çoğu kafenin menüsüne artık yerleştirilmiş bulunmakta. Yine glutensiz ürünlere özel marketler açılmış bulunmakta ve normal marketlerde de artık glutensiz ürünler pazarlanmakta. Bu nedenle glutensiz beslenmeyi çölyak hastaları başta olmak üzere uygulamaktadırlar. Çölyak dışında da eğer sindirim problemi yaşayan kişiler varsa ya da glutene karşı çölyak hastası olmadan intolerans gösterdiğini düşünen kişiler varsa glutensiz beslenmeye yönelebilirler. Biz şu anda Esenler Belediyesi'nin açmış olduğu Nadir Kafe'deyiz ve bu kafede o kadar çölyak hastalığı beslenmesine uygun glutensiz ürün var ki şu an ben onlara bakıyorum ve çeşitler bayağı bir fazla. Örneğin artık glutensiz unla kendiniz evde kek yapabilirsiniz ya da glutensiz undan üretilmiş bisküviler, kekler mevcut. Bunun dışında meyve barları mevcut glutensiz. Yine makarnalar, glutensiz makarnalar, glutensiz yufka, glutensiz ekmek, bunların aslında tüm çeşitlerine artık çölyak ve gluten intoleransına sahip kişiler ulaşabilmekteler. Peki çölyak olduğumuzu nasıl anlayabiliriz? Aslında evde kendinizi takip etmek adına şu olabilir. İlk başta sindirimi etkileyen bir rahatsızlık. Diyareye yani ishale sebebiyet verebilir ya da karında şişkinliğe sebebiyet verebilir bu ürünleri tükettiğiniz zaman. Ama tam tanının konulması için tabii ki de hastanede yapılan testlerle tamamen ben çölyak rahatsızlığına sahibim denilebilir. Yine bazen eğer ishal dikkat çekmiyorsa kişinin kan değerlerinde düşme yaşanması ya da gelişim çağındaysa çocuk gelişim çağının aksaması yani boy uzamasının ve kilo alımının azalması durumlarında çölyak düşünülebilmektedir. Yine çölyak hastasıysak eğer kan değerleri mutlaka ki kontrol edilmeli. Çünkü vitamin değerlerinde herhangi bir değişiklik olup düşüş yaşanıp yaşanmaması bu hastalarda aslında en önemli dikkat edecek faktörlerden bir tanesidir. Son olarak eğer çölyak rahatsızlığına sahipseniz ya da gluten intoleransınız varsa glutensiz ürünler yani beyaz un, çavdar, arpa dışındaki ürünlerden tüketmeniz gerekmekte. Bunlar kara buğday, kinoa olabilir çünkü glutensizlerdir. Yine sizler için şu an yapılmış özel besinler, glutensiz makarnalar, glutensiz kekler, yani içerisinde gluten ibaresinin yer aldığı besinler dışındaki ya da gluten free etiket kısmında yazan besinleri tercih edebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.